Yağma. Yok öyle yağma. Hani bizim korkaklığımızı, korkumuzu, cesaretimizi şey yapan, sorgulayan o sümüklü troller var ya, o sümüklü trollere de söylüyorum. Korkaklıktan, cesaretten bahsediyorsanız çıkın delikanlı gibi siyaset yapın. Ama yargının kucağından kalkın, rejimin kucağından kalkın, muktedirin kucağından kalkın. Gelin delikanlı gibi siyasi kozlarımızı paylaşalım meydanda ya da herhangi bir mecrada. Yok. Savcıya söylerim ben. Hani vardı ya 155'i çağırın mı filan diye o bir dayı vardı sokakta. Savcıya ihbar ederim seni. Hemen şeyle yapıyorlar. Benim Twitter mesajlarımın altına Emniyet Genel Müdürlüğü'nü tagliyorlar. Savcılığı tagliyorlar. Recep Tayyip Erdoğan'ı tagliyorlar. Bilmem neyi. MİT'i tagliyorlar. MİT'i tagleyeni bile gördüm. Ey MİT bak Zafer Arapkirli ne söylemişti. Ay biz de çok korktuk. Aman bir daha Twitter'dan çıkayım hesabımı da sileyim. Yok öyle ya ama. Sonuna kadar. En son nefesimize kadar sizlerle mücadele etmeden ölmek yok bu ülkede. En son nefesimize kadar. Korkmak da yok, dönmek de yok. Korkak sizin gibilere denir. Korkan sizler gibi olsun. Hadi madem mevzu buraya geldi. Size en kolay, en ballı ama en onursuz bir meslek dalından söz edeceğim. Trollük, troller. Her gün onlarla karşı karşıya kalıyoruz. Demin anlatmaya çalıştığım gibi. Bir Twitter mesajı paylaşıyorsun ya da herhangi bir yere Instagram'a, Facebook'a bir şey yazıyorsun. Güçleri nereden girmeye yetiyorsa Twitter daha kolay o anlamda girmeye. X'ten bahsediyorum. Hemen altına ismi cismi belli olmayan rakamlardan, rumuzlardan filan oluşan böyle kodlarla filan birileri dadanıyor. Etmedikleri küfür ve etmedikleri hakaret kalmıyor. Burada asla tekrarlayamayacağım öyle laflar var ki biz bu lafları kullanmadığımız zaman bile yargılandık, mahkum olduk. Ama bunlar ağız dolusu o pis ağızlarına yakışacak şekilde boca ediyorlar o hakareti. Benim demin sözünü ettiğim yayının başında dün emniyette ifade vermeme neden olan o Twitter mesajımdan dolayı da altına yüzlerce troll neler neler yazmışlar. Ne anam kalmış, ne avradım kalmış, ne kızım kalmış, ne kızanım kalmış, ne eşikteki ne beşikteki kalmış. Biz alışkınız bunlara. Elbette ki kabullenmediğimiz ifadeler ama artık hani hepsine teker teker mesaj yetiştirecek falan durumda da değil. Zaten onu istiyorlar. Belki de onların aldıkları tepki üzerinden de para yazıyor onlara, böyle bir istihkak falan yazıyor herhalde, maaş yazıyor. Öyle alçak, öyle onursuz bir canlı türünden söz ediyorum. Evet, alçak ve onursuz bir canlı türü. Bunlar sürekli olarak aportta bekliyorlar böyle. Zafer Arapkirli, şu bu, bizim gibi muhalif isimler bir şey yazsın da hemen ısıralım, hemen saldıralım, hemen küfredelim falan diye. Ne olacak? Biz de sineceğiz. Aman ya dur başımıza bir şey gelmesin. Ölümle tehdit edenler de var. İşte sen bittin oğlum, sana şunu yapacağız, bunu yapacağız. Hadi buyurun. Yerimiz, yurdumuz, adresimiz belli.
Nerede yaşadığımızı, nereden gidip nereden geldiğimizi tespit etmek hiç zor değil. Hadi buyurun gelin, ne yapacaksanız yapın. Hadi buyurun. Verecek bir canımız var. Ama son nefesimizi verdiğimizde onuruyla ölmek, şerefiyle ölmek gibi de bir çıkış noktamız, bir arzumuz var. Bunu da bilin diye burada not olarak vermek istedim. Şimdi dün bahsetmiştim, bugün de tekrar olmak pahasına girmek istediğim bir konu var. Bu YouTube yayınları ile ilgili sağdan soldan bazı böyle şeyler çıkıyor. Çatlak, zevzek sesler çıkıyor. Dün bir tane zevzeğin, zibidinin birinden bahsettiydim. Efendim bu YouTube'da bizler hani diyoruz ya, yayınlarımızı izleyin, daha fazla insan izlerse onun üzerinden de işte gelirlerimiz artacak, bizim cebimize de para girecek filan diye. Katılın diyoruz. İşte katıl tuşu var orada YouTube penceresinde. Beğenin diyoruz. O beğeniler çoğalırsa kanalımız daha çok beğenilmiş, izleniyor olacak. Paylaşın diyoruz. İşte eşinize, dostunuza yayın da hani bizim yayınlarımızı dinlesinler diyoruz. Yani herkes beğenmek zorunda da değil tabii. Herkes bilmem katılmak zorunda da değil ama hani beğeniyorsanız o beğeniyi de gösterin diyoruz. Çünkü işin algoritması böyle, böyle çalışıyor. O veriler üzerinden YouTube reklam geliri, sponsor geliri neyse böyle bir şeyler üzerinden de bizlere ödeme yapıyor. Biz de hayatta kalmaya çalışıyoruz. Benim gibi pek çok gazeteci de bu sektörde. Hani bir anda aklıma geliveren isimler Fatih Altaylı, Yılmaz Özdil, Nevşin Mengü, Ünsal Ünlü, işte ben, Özlem Gürses filan, işte Cüneyt Özdemir filan böyle isimler medyada yıllardır faaliyet gösteren ama bazıları aynı zamanda bir televizyon kanalında da iş yapan ama bazıları da benim gibi, Fatih gibi, Yılmaz gibi filan, Nevşin gibi sadece YouTube'daki kanalından yayın yapan isimler var. Şimdi kalkmış o zibidi demiş ki ya ben bakıyorum demiş, bunlar sürekli para dileniyorlar ekranda. Ya ne olur katılın, paylaşın, beğenin de biz para kazanalım filan diye. Ne bu ya demiş, böyle sürekli para istiyorlar filan. Şimdi ona tabii sormak lazım. Sen sofranda ne yiyorsun, nerelerde neler yiyorsun filan bilmiyoruz ama bizim taş yemek gibi bir alışkanlığımız yok yani. Biz de ekmek yiyeceğiz, peynir yiyeceğiz, zeytin yiyeceğiz. Asgari düzeyde hayatımızı idame ettirebilmek için karnımızı doyurabilmemiz lazım. Ben bu yaşa gelmişim, hala kirada oturuyorum. Bak 3 gün sonra kiranın vakti gelecek, kirayı ödeyeceğiz. Faturalar sürekli yağıyor zaten. Kamikaze pilotları gibi oradan buradan telefon, elektrik, su, bilmem ne, internet, kablo TV, bilmem ne TV. Hepsinin faturaları yağıyor zaten maşallah. Geçen gün bahsetmiştim. Özel sağlık sigortası bir geldi, Allah muhafaza.
Yakındadır. Bir ay sonra kasko gelecek, trafik poliçesi gelecek, bilmem ne gelecek. Bunları biz nasıl ödeyeceğiz? Bizim televizyonlarda seslendirme gelirimiz yok. Biz dizi oyuncusu değiliz. Zibidi bilir kendini. Televizyon oyuncusu değiliz. Film sanatçısı değiliz. Tiyatrocu değiliz. Bizim başka yerlerden gelirimiz yok. Geçmişte yaptığımız Allah daha iyi etsin, helal hoş olsun, biriktirilmiş cukkamız falan yok. Sallamak kolay öyle kenardan. Para istiyorlarmış. Para mara istemiyoruz. Biz izlenilirliğimizin artması için, hele de benim gibi bu alana, bu mecraya yeni girmiş insanlar, izlenilirliğimizin artması için izleyicilerden, kamuoyundan destek talep ediyoruz. Zengin olmak gibi bir vizyonum da yok benim. Öyle bir niyetim de yok. Olsam bu yaşa kadar olurdum. 68 yaşına gelmişim ben. Kenardan sallamak ne kolay değil mi? İnsanların durumunu bilmeden. Bak 2,5 ayı geçen bir süre oldu. Ben bir kurumdan ayrıldım. Televizyon kanalından ayrıldım. 2,5 aydır sıfır gelirle yaşıyorum. Bir emekli maaşım var. Kendimi acındırmak için söylemiyorum. Ama burada başarılı olup burada izleyici sayımızı arttırıp onun üzerinden cebimiz 3-5 kuruş para görsün de hayatımızı idame ettirelim diye bir derdimiz var. Bir takım zibidilerle bambaşka gezegenlerde, bambaşka dünyalarda yaşıyoruz. Onun için YouTube'dan yayın yapan benim gibi insanlara böylesine pislik atmaktan vazgeçin kardeşim. Vazgeçin. Hani çok daha iyi ağır ifadeler kullanmak içimden geliyor ama kullanmayacağım tabii ki. Ama namusuyla, şerefiyle, onuruyla ve bunca yıllık birikimiyle bir iş yapmak isteyen insanlara en azından saygı gösterin, susun, kapatın çenenizi, oturun orada. Bizler de böyle bir mecrada yayın yapmayı seçmişiz. Ha, yarın gider başka bir yerde bir kurumda çalışırız filan. Bunlar dönem dönem karar meselesi. Ama şu anda öyle bir imkan olmadığını görmüşüm, gelmişim YouTube'da yayın yapıyorum. Ne karışıyorsun benim yayında ne söylediğime ne söylemediğime. Bu vesileyle bir kez daha hatırlatıyorum değerli izleyenlerimize. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı, katılmayı, abone olmayı, çevrenizde abone yapmayı unutmayın ki bu kanal yaşasın ve biz burada bütün baskılara, bütün engellemelere rağmen, bütün sopalara rağmen, bütün tehditlere rağmen yayınımızı sürdürebilelim ve demokrasiye, ülkemize, vatanımıza karşı, milletimize karşı görevimizi yapmaya devam edelim. Özgürce bu mecra ayakta kalsın dileğiyle de bugünkü yayınımızı sonlandırmış olalım. Yarın sabah yine 11'de Zafer Arapkirli ile